Âsar. Şu işaret. Rahmenu. Med. Bakın mim ve del. Yuraune. Kasr. Ene. Selamünaleyküm kıymetli izleyenler. Diyanet Elifbamızın on sekizinci sayfasında yedinci konu var. Bununla ilgili kısa bir video yaptık. O videomuzu izleyebilirsiniz. Seri bir şekilde talebelerimizle bu sayfayı okuduk. Şimdi o videomuzu daha iyi anlayabilmeniz için bu sayfayı sizlere geniş bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Âsar, şu işaret, şu işaret kısa elif diyenler de var. Yani halk arasında kısa elif diye çeker diyenler var. Kısa elif diyenler var. Âsar. Önünde med harfi olsun veya olmasın o harfin uzatılacağını gösterir. Yani biz bu işareti gördüğümüzde hangi harfin üstünde bu işaret var ise biz o harfi normalde ne yaparız? Uzatırız. Ama şu aşağıdaki kasır altta yazmıyor ise, diyelim bu işaret var ama altında da kasır yazıyorsa o başka. Oraya geleceğiz. Önünde med harfi olsun veya olmasın o harfin bu işaret o harfin uzatılacağını gösterir. Evet. Şimdi bununla ilgili hemen örneğe, örneklere geçelim. Bakın Rahmenu. Var mı mimden sonra bir e, meddi tabii? Harfi med daha doğrusu. Harfi med var mı? Mesela normalde mimin uzatılması için ne gelmesi lazımdı? Mimden sonra elifin gelmesi lazımdı. O zaman uzatacaktık. Ama burada yok. Fakat asar işareti var. Ne yapacağız o zaman? Rahmenu. Bir elif diyecek kadar uzatırız kıymetli izleyenler. Yine burada emene. Bakın bir elif miktarı uzattık. Burada maliki. Bakın bir elif miktarı uzattık. Normalde harfi med yok. Ama ne yaptık? Ee, med harfi olmadığı halde olsa da olmasa da biz bu işareti gördüğümüzde ne yaparız? Uzatırız.
Herune. Bakın H'den sonra harfi med olmamasına rağmen ne yaptık? H'yi uzattık. Herune. Âsar. Bunun ismi Âsar. Bu şekilde açıklamış olduk. Devam edelim. Se'evi. Bakın bunda şu Âsar işareti bakın elifin üstünde ama eliften sonra harfi med yok ama uzatıyoruz. Se'evi. Bakın vav'ın altında yine Âsar var. Değil mi? Sonrasında da harfi med var. E, ne yapıyoruz? Hem elifi uzattık. Se'evi. Hem de vav harfini uzatarak okuduk. H, Z, H, Z bir elif diyecek kadar bir elif miktarı uzatarak okuduk. Muse, Muse. Buralarda yapılan yanlışlar kıymetli izleyenler, bir eliften fazla uzatmamaya dikkat edelim. Veya bir eliften az. Mesela Muse değil de Muse bir parmak kaldıracak kadar, bir saniye kadar, bir elif diyecek kadar bu şekilde ölçümüzü koyabiliriz. Muse, tekve, tekve. Normalde normal kurallar nasıldır? Harfi med gelmesi lazım değil mi? Üstünlüğü olan vav'dan sonra biz va'yı bir vav, vav'u bir elif miktar uzatmamız için. Ama bakın y gelmiş. Y gelmiş. Bunun açıklaması da farklı var. Onlara girmiyoruz. Âsar işareti vav harfinin üzerinde, üzerinde ne yapıyoruz? Tekve diye uzatarak okuyoruz. Diğer bir konu, diğer bir mevzu med. Bakın mim ve del. Bazı kelimelerin içindeki harflerin altında mim ve del vardır. Ne demek? Med. Yazım kuralı olarak önünde med harfi bulunmayan fakat uzatılması gereken yerlerde bulunur. Bakın önünde med harfi bulunmayan fakat uzatılması gereken yerlerde bulunur. Bir elif miktarı uzatılır. Bu işaret olan yerlerde ise dört elif miktarı uzatılır. Evet. Bakın şu işareti, bu işaret toplum içinde, halk arasında nasıl biliniyor? Dört elif miktarı uzatma işareti diye bilinir. Evet. Bu işareti gördüğümüzde de dört elif miktarı uzatma yaparız. O örneklere bakalım. Yuraun, Bakın med yazıyor değil mi? Med. Hangi harfin altında? Ötreli olan elifin altında. O zaman elifi bir elif miktarı kadar uzatacağız. Yuraune, teşeune. Yine ötreli elifin altında med yazıyor. Ne yaparız? Bir elif miktarı uzatırız. Ru'usekum, ru'usekum, ru'usekum. Bakın ne yaptık? Ötreli elifi uzattık. Yine C U K, C U K. Bakın med yazıyor. Neyin altında yazıyor? Ötreli e, elifin altında yazıyor. Ne yaparız? Bir elif miktarı uzatırız. C U K. Devam edelim. Davude, Davude. Bakın normalde vav'dan sonra bir vav daha var mı ki biz bu ötreyi uzatıyoruz? Hayır, yok. Ama vav'un altında ne var? Ötreli vav'un altında med yazıyor. O zaman Davude. Biz bunu bir elif miktarı uzatırız. Yestehziune, yestehziune. Bakın yine ötreli elifi uzattık. Ve la yeuduhu, ve la yeuduhu. Bakın yine ötreli elifi uzattık. Niye? Altında med yazıyor. Buraya geçiyoruz. Enbiuni, enbiuni, enbiuni. İnşallah anlaşılmıştır. Bir başka mevzu ne diyor? Kasr. Bakın kaf, sad, ra. Bazı harflerin de altında böyle yazar. Kaf, sad, ra. Ne demek? Kasr. Kasr. Yazım kuralı gereği uzatma harfi olduğu halde uzatılmaması gereken yerlerde bulunur. Yazım kuralı gereği uzatma harfi olduğu halde uzatılmaması gereken yerlerde bulunur. Hemen örneklere geçelim. Bakın. Normalde bunu nasıl okumamız lazım? Şu kasrı görmeyin. Ene. Ama bakın nun harfinin altında, üstünün nun harfinin, harfinin altında kasr var. Nasıl okuyacağız? Ene. Ulaike diye okuruz. Bakın normalde vav harfi ötreli elif uzatması lazım. Ama ne var? Kasr. Ne diyor bize? Uzatma yapma. Ulaike diye okuma. Ulaike diye okuruz bu işareti gördüğümüz için. Yine duai, Duaukum. Normal şartlarda nasıl okumamız lazım? Duaukum. Ama şimdi kasrı gördüğümüz için ötreli elifin altında duaukum. Şu kelimeyle devam ediyoruz. Ve melaihi. Bakın normalde, normal şartlarda e, üstünlü bir harften sonra harfi medden elif gelse bir elif miktarı uzatmamız gerekiyor değil mi? Ama burada uzatmıyoruz. Ve melaihi yapmıyoruz. Ve melaihi diye okuyoruz. Bir başka örneğe geçelim. El mele'u. El mele'u demiyoruz bakın. El mele'u niye? Ötreli elifin altında ne var? Ötreli elifin altında kaf, sat, ra yazısı var. Böyle, böyle kasr kelimesi var. Beni uzatma diyor yani. Cezauhum. Normalde cezauhum olması lazımken cezauhum. Cezauhum. Niye? Ötreli elifin altında kasr yazıyor. Heulâi. Bakın şöyle yapmadık. Heulâi yapmadık. Niye? Ötreli elifin altında kasr var. Heulâi diye okunması lazım. Bir başka kelime. Âbâune. Buna ne demiştik? Bunun ismi neydi? Âsar. Bir elif miktarı uzattık bakın. Harfi med olmamasına rağmen sonradan gelen. Onu yukarıda gördük. Âbâune. Bakın uyu u diye uzatmadık. Kasr yazdığı için. Evet. Ya eyyuha dalline haccukum ha entum. Tabi biz ihfa da yaptık bu şekilde. Ee, inşallah ihfayı da bilenler zaten biliyor. Ee, bilmeyenler de araştırıp öğrensinler. Bizim sayfamızda da e, çeşitli tecvid bilgileri var, bulunuyor kıymetli izleyenler. Evet, e, kanalımızda bu ve buna benzer derslerimiz mevcuttur. Daha fazlasını istiyor iseniz e, lütfen kanalımızı gezin, araştırın. E, İstifade etmeye çalışın. İzleyenler, bu dersimizde size Âsar, Med ve Kasr konusunu anlatmış olduk. Bir başka derste görüşmek üzere. Hepinizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm.